Evet, şimdi tarihsel bir tecrübe olarak sanayi kapitalizmin arka planında var olan coğrafi keşiflerle beslenen ve Avrupa'ya altın ve gümüş akımını temsil eden ticari kapitalizm olarak adlandırdığımız merkantilizmin devlet merkezli, devleti önceleyen, devletin çıkarlarını önceleyen, içeride sanayileri kurmaya çalışan, sektörlere müdahale etmeye çalışan, uluslararası sektörde ise, dış alemde ise stratejik ticareti e, belirleyen sınırlı bir koruma rejimini içeren. Sınırlı korumadan kastımız aslında ham madde ve mamul mal ihracatına, <clears throat> ithalatına yönelik önlemlerin değişmesidir. Neden farklılık vardır? Çünkü ulusal sanayilerin güçlenmesi için ham madde ticaretinin özendirilmesi gerekir. İhraç, ithalatının özellikle. Burada gümrükler alınmamalı, sıfıra indirilmeli mümkünse. Ama mamul mal ithalatına geldiğimiz zaman aynı şeyi söyleyemeyiz. Burada ulusal sanayilerin korunması anlamında mutlaka yüksek gümrük tarifelerine ihtiyacımız vardır. Çünkü ulusal sanayi koruşam, korunmazsa ulusal ekonomi güçlenemez. Ulusal ekonomi güçlen, güçlenemezse devlet güçlenemez, güçlü krallıklar oluşamaz. Büyük askeri e, güç elde edilemez. Böylece ülke zayıflar, zenginliğini kaybeder, yabancılar tarafından işgal edilir gibi buna benzer bir önermenin ortaya çıktığını söyleyebiliriz merkantilizm bağlamında. Şimdi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru giderken veya pardon on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru giderken ki bu döneme e, ne dönem diyoruz? Amerikan Ulusal Bağımsızlık Bildirgesi'nin ilan edildiği bir taraftan aynı tarihte bin yedi yüz yetmiş altıda bin yedi yüz seksen dokuz biliyorsunuz Fransız İhtilali yavaş yavaş çehre değişmeye başlıyor. Aydınlanmanın sonunda, Avrupa aydınlanmasının sonundaki e, feodalizm, yani güçlü krallıklar ve e, ulus devlet düş- düşüncesi yavaş yavaş başka bir evreye doğru girmeye başlıyor. E, bin yedi yüz yetmiş altı hem Smith'in Milletlerin Zenginliği kitabının yayınlandığı tarihtir. Hem de aynı yıl Amerika'daki Amerika'da Ulusal Bağımsızlık Bildirgesi ilan edilmiştir. Yani bir büyük kapitalizmin kurucusu ya da kapitalizmin ayak seslerini çıkarmaya başlamasına neden olan bir eser vücuda gelirken diğer tarafta bir süre sonra kapitalizmin en büyük kalesi olarak adlandıracağımız bir ülke doğuyordu. Birbiriyle ilginç bir şekilde etkileşim ya da bir birleşim Coincidence ne diyoruz ona? Ee, eski ifadeyle bir tevafuk var idi. Tevafuk var idi. Şimdi liberalizm de değeri, liberalizm dediğimiz e, düşünce <clears throat> on sekizinci yüzyıl sonlarında on dokuzuncu yüzyıl boyunca ortaya çıktı ve güçlendi. Birey artık ortaya çıktı. Firmalar ortaya çıktı ve bireyin üstünlüğü tartışılmaya, bireyin üstünlüğü tartışıl, tartışılmaksızın kabul edilmeye başlandı. Ve mühim olan şey birey, bireyin çıkarını maksimize etmesiydi. Bu üretici ve tüketici açısından iktisat teorileri zaten bunu besliyordu. İşte bin sekiz yüz yetmişlerdeki marjinalist devrimin de arkasında yatan unsur önemli ölçüde bu bireysel çıkar maksimizasyonunun nasıl formüle edileceğine ilişkin idi. Yani marjinalistler diyoruz. İşte marjinal fayda, marjinal hasılat, marjinal e, maliyet gibi e, bu marjinalistlerin yaklaşımı e, geometrik olarak e, maksimizasyon nasıl olacağı stratejisi üzerine. Neyin maksimizasyonundan söz ediyoruz burada? Bireyler ve firmaların, yani bireyin fayda maksimizasyonu, firmaların da kar maksimizasyonu hedefini gerçekleştirmek için e, neler yapabileceği ve nasıl formüle edebileceği tartışmalarıydı. on dokuzuncu yüzyıl hep e, bireyin ön plana çıktığı bir dönem oldu. Ama bu birey e, güçlendikçe, yani bunu bunun girişimci sınıfına bu burjuvazi adını verdik. Ve burjuvazi diğer geniş halk kitleleri üzerinde hakimiyet kurmaya ve devleti kontrol etmeye başladı. Ulusal ekonominin amacının sadece bireysel refahı artırmak şeklinde böyle bir pembe bir tablo ile özetlendiği dönem e, bu on dokuzuncu yüzyıl Avrupa merkezli olarak on dokuzuncu yüzyıl dünyasında ortaya çıktı. Böylece iktisadi etkinlik sağlanacaktı ve e, büyüme de maksimize edilecekti. Yani kaynakların kullanılması bildiğimiz iktisadın klasik önermelerini ulusal ekonominin merkezine alıyor idi. Ekonomik etkileşimi sağlayan şey bu zaten kapitalizmin veya liberalizmin adı fiyat mekanizmasıdır. Anglia dediğimiz bir sistemden bahsedilir. İngiliz iktisatçıların ön, ön, önderlik etmesi sebebiyle biz buna Anglia adı veriyoruz. Lakin diğer adı fiyat mekanizması. Arz talep tarafından e, piyasaların kendi kendine bırakılmasıyla e, bırakılarak dengeye geleceğine ilişkin yaklaşım. Şimdi e, bunun arkasında yatan neden ne olabilir? Bunun arkasında yatan neden e, müdahale fikrinin, yani merkantilizmde var olan müdahale fikrinin yanlış anlaşıldığı ve yanlış değerlendirildiği, sonuçlarında yanlış olduğu e, fikrinin geliştirilmesidir.
Ve piyasa e, uzun vadede, yani kısa vadede dengesizlikler olsa da uzun vadede kendimizi, e, kendi dengesini sağlamak için yeterli enstrümanlara sahiptir demek bunun anlamı. Ekonomik etkileşim bağlamında birey ve devletler arasında e, uyumdan söz ediliyor. Herkesin kazanacağı bir e, şey, e, yapı, mutlak kazanç. E, yani kazan kazan stratejisi. Tabii kimin daha çok, kimin daha az kazanacağı sorusu üzerinde durulmuyor. Daha ziyade dünya dünyadaki iktisadi etkinliğin artması için ulusal, yani ulusal iş bölümünün, Smith'in öngördüğü uzmanlaşmanın uluslararası iş bölümü uzmanlaşmaya evrilmesi ve serbest ticareti öngörmesi. on dokuzuncu yüzyıl liberalizminin İngiliz e, kökenli İngiliz bilim adamları ya da İngiliz iktisatçılar tarafından resmedilen e, önermelerin hemen hemen tamamı böyle bir e, herkesin kazanacağı model arayışı üzerine kuruludur. Yani on dokuzuncu yüzyıl Almanların liberal politikalar benimsediği, Prusya'nın liberal politikaların benimsediği bir dönem değildir. A B D'nin liberalizmin savunuculuğunu yaptığı bir dönem değildir. İnşacı dönemdir onlar için. Sanayileşmenin inşa edildiği bir dönemdir. En meşhurları Alexander Hamilton ile Frederick List'tir. İki uçta korumacılığı önermişlerdir. Seçiciliği önermişlerdir. Bebek endüstrilerini önermişlerdir. Dolayısıyla daha ziyade Batı Avrupa merkezli İngiltere ve Fransa ve kuzeydeki diğer gelişmiş ülkeler merkezli bir korumacılıktan, bir serbest ticaretten bahsediyoruz. Savunuculuğunu önemli ölçüde buradaki bilim adamlarının yaptığı, iktisatçıların yaptığı. Siyaset ekonomiyi birbirinden e, ayırıyoruz burada. E, merkantilizmdeki gibi bir belirleyicilik yoktur. E, bunu eleştiriyor tabii Marx. Bunlar birbirinden ayrılıyor. Pür bir farklılık ortaya çıkıyor. Yani devlet devlet iş, işlerine baksın. E, ekonomi de kendi e, yolunda, mecrasında ilerlesin. E, yani gölge etmesin, başka ihsan istemez. Diyojen'in dediği e, lafın on dokuzuncu yüzyıldaki versiyonu. Yani böyle gölge etme, başka ihsan istemezden kastedilen şey devlet müdahale etmesin. Devlet e, önlemler almaya çalışmasın ve bu önlemlerle girişimci güçlerin, kendi birey, bireysel ve firma çıkarlarını maksimize etmek isteyen güçlerin amaçlarını gerçekleştirmesine e, gölge olmasın. Gölge etmeden kastet, kastettiğimiz şey bu. Sınırlı devlet fikrini savunmaların arkasında yatan, yatan neden? Daha, daha doğrusu kontrol edilen bir devlet.
Devlet burada girişimci sınıfların çıkarlarını kontrol ediyor. Girişimci sınıfların, burjuvazinin çıkarlarını kontrol ediyor. Ve Marx bunlara eleştirirken burjuva iktisatçıları diyor. Bu o, düzenin e, yanılmaz e, savunucularına Smith'ten itibaren yani burjuva çıkarlarını savunan, burjuvanın e, girişimci sınıfın çıkarlarına bağlı olarak e, e, görüşlerini, pro, e, teorilerini geliştirmeye çalışan kişilere burjuva iktisatçılar diye eleştiriyor. Bu ayrışmanın ortaya çıkardığı bir yapı var. Bir e, karmaşa var. Sosyolojik, travmatik bir to- toplum var ama bunların çoğunu görmezden geliniyor. Çünkü Fransız İhtilali sonrasında zaten bütün dünyada bir çalkalanma dönemi yaşanıyor. Bu çalkalanma dönemi aynı zamanda bir ekonomik çalkalanma dönemine öncülük ediyor. Sanayi devrimi geliyor çünkü Fransız devriminin arkasından hemen bir on beş yirmi yıl sonra sanayi devrimi, kitlesel üretim, e, kentlerin öneminin azalmaya başlaması, onların merke pardon, kırların öneminin, köylerin öneminin azalmaya başlaması, kent merkezlerinin sanayileşme, e, üretim merkezleri haline gelmesi, buraya kırdan kente göçüşün başlaması, yeni bir dünya ortaya çıkıyor, yeni bir toplum ortaya çıkıyor ve bu on dokuzuncu yüzyıl modernleşmesi, modern çağ dediğimiz dönem yansıtıyor. Yani modernleşmeyi sanayileşme, kalkınma, çağdaşlaşma e, e, gibi e, pek çok e, kavramla ilişkilendirebiliriz. Yani daha düzenli yapılar, yerleşik hayatın, e, şehir hayatının daha yaygınlaşması ve bunun sonuçları. Bunun sonuçları on dokuzuncu yüzyıl için dramatiktir. Önemli ölçüde dramatiktir. Evet, zenginleşen girişimciler, fırsatları değerlendirenler vardır geldikleri merkezlerde. Lakin toplumun çok büyük bir kısım kısmı feodalizm döneminde olduğundan ve krallıklar döneminde olduğundan daha fazla korumasız haldedir. Bu sefer ekonomik anlamda bağımlılıktan kaynaklanan ve Marx'ın tabiriyle yani zincirlerinden başka kaybedecekleri bir şeyin olmadığı güçsüz bir yapıya doğru evrilmişlerdir. Yani tarlası vardı ama e, eskiden, şimdi o da elinden gitti. E, Ve sadece emek gücüyle yaşamını sürdürmek zorunda ve on dokuzuncu yüzyıl koşulları sert koşullardır. İşte emek sömürüsünün ortaya çıktığı koşullardır ve sefalet ücretlerinin e, kol gezdiği koşullardır. Sefalet ücretleri yaşa-, yaşama sürdürmesine izin vermeyecek ölçüde düşük ücretlerden, artık değerin sömürülmesinden falan bunlardan bahsediyor.
Şimdi dış ticaret minimum müdahaleyi içeriyor. İçeride minimum müdahale, devlet müdahalesinin sınırlı olması. Dışarıda da serbest ticaret, dış ticarette de önlemin alınmaması. Herkesin kazanacağı bir düzen böylece inşa ediliyor olacak. Sadece ticaret anlamında sermaye akımlarının da serbest bir şekilde e, ulus aşırı coğrafyaya dağılması üzerinde duruluyor. Şimdi böyle bir dönemin, e, yani geçişin e, sert olduğu dönem diyebiliriz. Bir anda e, bir beş yıl, üç yıl, beş yıl içerisinde geçişin olduğunu söylemeyiz. Mesela ikisinin arasında duran, Smith'le merkantilistler arasında duran, ikisi arasında iki tarafa da ayağa basan David Hume var. Benzer düşünürler var. Bir, bir ara, bir ara liberal felsefenin önemli ölçüde beslendiği kaynakları geliştirmesi bakımından ortaya çıkmış olan Doktor Quesnay'nin fizyokrasi okulu var. Fransız merkezli olarak ortaya çıkıyor fizyokrasi. Yani bunlar emek değer teorisine savunurken topraktır değer yaratan şey, değeri belirleyen şey topraktır iddiasında olan bir grup ve doktor bunu teorisyen, hakikaten tıp doktoru. Zaten tablo ekonomika dediği bir tablosuyla da bizim bu döngüsel akım modelini, Keynes'in döngü, döngüsel akım modelini yani neredeyse on sekizinci yüzyıl koşulları içerisinde birebir resmetmiş. İnsan vücuduna benzer bir şekilde e, gelişimin, dönüşümün e, ve evrim sürecinin devam etmesini şeyle ilişkilendiriyor. Ekonomiyle ilişkilendiriyor. İnsan vücudundaki organizma dönüşümü benzer şekilde ekonomi de bir dönüşüm içerisindedir. Etkileşim vardır gibi böyle bir iktisadi tablo oluşturuyor ve laissez-faire fikrini ilk defa savunanlar bunlar. Yani müdahale olmasın, bırakınız yapsınlar düşüncesi ve Smith'in bunlardan aldığını, aldığını biliyoruz. Bu bırakınız yapsınlar felsefesini. Merkantilistlerden etkilendiği yönler de vardır. Fizyokratların etkilendiği yönler de vardır. Ama bunları eleştirdiği taraflar ağır bastığı için Smith yeni bir fikri, yeni bir düşünceyi, liberal iktisadi felsefeyi ortaya çıkarmaya başlıyor. Buna öncülük etmeye başlıyor. Şimdi on dokuzuncu yüzyıl koşullarının, sanayi devrimi koşullarını, uluslararası ortamı, kolonyalizmi, sömürgeciliği, on dokuzuncu yüzyılda büyük, tabii önceki yüzyılda da güçlü ordular meydana gelince barutla, yeni teknolojik keşiflerle, toplarla kolayca kontrol edebilecek bütün diğer, diğer uluslar, coğrafi keşifler zaten buraya. Mesela Amer- şeyde Orta Amerika'da karşılaşıyor İspanyol komutanla yerli şey ordu Aztekler olsa gerek. seksen bin kişilik Aztek ordusu beş yüz altı yüz kişilik İspanyol askeri tarafından yok ediliyor. Yani bu kadar teknolojik üstünlük çok fazla, yıkıcılık çok fazla. Bunun arkasına direnmiş olan, bunun arkasına saklanmış olan bir devlet, devletin sömürgeci güçleri ve bu sömürgeci güçlerin yaygınlaşmasının ortaya çıkarmış olduğu bir düzen. on dokuzuncu yüzyıla kolonyalizm dememizin sebebi bu. Yani hemen hemen dünyadaki dünyada ayak basılmamış yer kalmıyor. Önceki dönemlerden sonra paylaşıma başlıyor. İşte bu paylaşım sanatında içeride sanayileşme e, mottosunu sürdürebilmek ve tamamlamak için bekleyen Almanya geç kaldığı için savaşa tutuşma konusunda da çok fazla bir tereddüt göstermiyor. Birinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkma nedenlerinden bir tanesi bu. Diğerlerinde önemli ölçüde bir paylaşım var. Yeni pazarları elde etmek için mücadele var ama bir arada örtük de olsa bir anlaşma var. Bir araya gelip sen şuraya ben buraya şeklinde bir dağılım gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi ulusal anlamda büyük bir gelişme yaşanırken ulusal ekonomiler anlamında uluslararası ekonomide özellikle bin sekiz yüz yetmişlerden itibaren İngiltere öncülüğünde büyük bir küreselleşme dalgası ortaya çıkarıyor. Bu küreselleşme dalgası dünyadaki büyük bütün pazarların çok büyük bir kısmını İngilizlerin ve Kuzey Avrupa ülkelerinin önemli ölçüde kontrol etmeye başladığını gösteriyor. Şimdi böyle bir uluslararası düzen, bu uluslararası düzen içerisinde yeni pazar arayışları gündeme geliyor ve sermayenin önündeki sınırların kaldırılması gerekiyor. Bu hem içeride, içeride buna müdahale edecek bir güç yoktur. Çünkü krala bağlı olduğunuz sürece varlığınızı, ticaretinizi yapmanızı engelleyecek bir durum yoktur. Yeter ki kral size karışmasın, kral sizi aşırı vergilendirmesin. Bu türlü gelirleri de krallar ya da <clears throat> yeni kapitalist devletlerin e, hanedan temsilcileri sömürgecilik aracılığıyla, koloniler aracılığıyla gerçekleştiriyor. Yani gelir kesintisi ortaya çıkmıyor. Neye benziyor aslında? Yani şuna benziyor. Burada bir birebir bir benzeşme, yapm- benzeşme yapmamız mümkün değil ama karşılaştırma yapmaktan da bir sakınca e, görmüyorum. Yani fetihlerin daralması, fetihlerin e, bitmesi, e, toprakların genişlemesinin durmasının Osmanlı'yı duraklatmasına benzer bir tabloyu kolonyalizmin sona ermesiyle de ilişkilendirebiliriz. Kolonyalizm sona ermesiyle Pasta Savaşı'nın yeniden başladığını, içeride bir mücadelenin ortaya çıktığını ve kolonyalizmden sonra yeni araçların, yeni enstrümanların gelişmişti. Neokolonyalizm bunun unsurlarından bir tanesi. Burada çıbanbaş olabilecek ülkelere yönelik de tepkiler e, uluslararası kamuoyu adı altında ya da şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi adı altında zaman zaman dile getirilebiliyor. Ufak tefek e, birbirlerinin iç işlerine karışma diyebileceğimiz konularda müdahale ortaya çıkmış olsa da çıkar savaşında yani Amerikan Rusya ile önemli bir e, sorunu ol, sorunu söz konusu olmuyor. E, aynı şekilde Rusya'nın Çin'le de bir problemi olmuyor. Bu yeni yeni paylaşımda, yeni paylaşım düzeninde bir tür karşılıklı rızaya dayanan bir hususu teşkil ediyor. Bu da gitti değil mi? Cep de gitti. Daha doğrusu cep gitmedi de şey gitti. Nasıl ağ bağlantısı? Ağ dayandıramıyoruz anasını sattığımın memleketine.
Bence senin bilgisayardan gidiyor. Başka yerlerden
Nasıl ya?
Problem senin bilgisayar.
Sen sen ağdan bağlanabiliyor musun?
Evet.
Peki
Bence kaldırmıyor senin bilgisayar.
niye kaldırmasın ya? Evet, bir ses gidişi oldu sanırım. Ee, bilmiyorum neden oldu. Böyle zaman zaman oluyor. Sistem kopmadı. Siz oradaydınız değil mi? Sadece ben mi koptum? Bu zaman zaman gerçekleşiyor.
Ses, ses var mı şu anda? Ses, ses geliyor mu? Gelmeye başladı mı? Tamam, o zaman sistem düzeldi. Evet. Şimdi e, böyle bir dönemden sonra bunu e, tamamlayacak şekilde bir yeni bir dönemin başladığını görüyoruz. yirminci yüzyıldaki tartışmalarda orta yolu veya karşı yolu izlemeye başlıyor. Üçüncü yaklaşma bu yüzden Marksizm diyoruz. Marksizm de daha tarihsel olarak, sorunların kökenini tarihsel olarak görme eğilimi varken özellikle sınıfların sınıf egemenliğine dayalı tarihi sınıf çatışmalarının bir sahne olduğu bir dönem olarak, bir arena olarak görmem. Sınıflar, yani burada iki tane temel sınıf var. Marksist'in, Marksizmin öngördüğü sınırlar. Bir, e, burjuvazi, iki, proletarya. Bu on dokuzuncu yüzyıl sanayi kapitalizminin doğasından dolayı ortaya çıkan bir problem. on dokuzuncu yüzyılın ortalarına doğru e, Marx'ın öncülük ettiği e, yani liberal felsefenin teorisyenlerinden hemen sonra Marx'ın öncülük etmiş olduğu bir dönemi yansıtıyor. Şimdi e, burada temel temel sorun bu yak bu bakış açısında Marksizm'deki temel sorun ne olabilir? E, sınıf çıkarlarını desteklemek olabilir. Çevreye karşı ulusal çıkarları ya da merkezin çıkarlarını desteklemek şeklinde gerçekleşiyor. Ve ekonomik etkileşimin temelde yatan mantık, ulusal ve uluslararası düzeyde e, sınıf çıkarları tarafından e, piyasaların e, eşitsiz bir şekilde gelişmeye maruz kalması vurgusu yapılıyor. Ve sınıf ve devlet çatışmaları e, ana ekonomik etkileşimin ana unsurunu oluşturuyor. Sınıflar arası çatışmalar ve devletler arası çatışmalar ve sistemin, mevcut kurulu sistemi ki burada eleştiri hep kapitalizmedir, sanayi kapitalizmedir. Hakim grupların çıkarlarına hizmet ediyor ve burada edilgen grupların özellikle proletaryanın haklarının çiğnendiğini, emeğin sömürüldüğünü bahsediyor. Bu uzun vadede bir projeksiyon, biraz hayali bir, yani bir image, yani hayali bir durum. Hayali bir durum, hiçbir özel mülkiyetin olmadığı bir sisteme doğru geçen, mülkiyetin hırsızlık olduğuna dair Fransız e, sosyalistlerinden Proudhon'un e, da desteklediği, çok sayıda arayol bulmaya çalışan ütopik sosyalistler vardır mesela. Arayol bulmaya çalışırlar. Kapitalizmin ortaya çıkarmış olduğu yıkımı çözmek veya bu yıkımı, iç ve dış yıkımı ortadan kaldırmak için alternatif fikirler ortaya çıkmaya başlıyor. Daha doğrusu bunları açıklamak için ve bunlara yönelik çözüm önerileri geliştirmek için. Ütopik sosyalistlerden devrimci sosyalistlere varıncaya kadar, ılımlı sosyalistlere varıncaya kadar, nihai aşamada sosyal demokrasiye varıncaya kadar böyle geniş bir mecrada düzene eleştiri getiriliyor. Pür liberalizme, sanayi kapitalizmine eleştiriler getirilmeye başlanıyor. Ve e, buradaki tartışma politika ekonominin bir sonucu olarak ortaya çıkar siyaset ekonomi ilişkisinde. Yani altyapının üst yapıyı belirlediği yaklaşımı. Ana önermesi Marksizmin altyapı üst yapı belirler. Ekonomik ilişkiler, politik ilişkileri, hukuk düzenini e, belirler diyebiliriz. E, Dolayısıyla e, politika ekonomiye, e, yapıya ve üst yapıya bağımlı bir şekilde gerçekleşir demektir. E, Bu doğal bir süreç. Batı'nın sanayileşmesinin hikayesinin arkasında yatan doğal bir süreç ve bu eleştirilir. Böyle olmaması gerektiği yönüyle tersinden bir bakış açısı önerilir. Lakin bu bakış açısında çok uzun vadede biraz hayali bir ürün, ürün içerisinde barındırdığı söylenebilir. Şimdi içeride korumacılık e, ithal ikamesi öngörülürken bu yaklaşımda uluslararası ekonomi politiğin e, e, reformun, kapalı ekonomilerin ön, ekonomiler önerdiğini, emperyalizm teorisi falan bunlardan daha sonra türetilmeye başlanmıştır. Şimdi bu üç ana akım, üç ana akıma bağlı olarak diğer alternatifler üzerinde de e, durmuştuk. İşte bağımlılık okulu, dünya ekonomi sistemi yaklaşımı gibi e, post-Marksistler, neo-Marksistler e, gibi yaklaşımlar üzerinde durmuştuk. Bunlar ana akım ilişkileri, ana akım gelişmeleri ifade eden ulus, uluslararası politik iktisadın e, karşılaştırmalı okullarının genel değerlendirmesini oluşturuyor.